Bugün hep birlikte müthiş bir dönüşüm hikayesine bakacağız. Bir prens nasıl oldu da uyanan kişi, yani Buddha haline geldi. Filozof Osho'nun yorumlarıyla bu yolculuğun haritasını çıkaracağız. Çünkü bu, inanın bana, sıradan bir hikaye değil. Her şey ama her şey işte bu cümleyle başlıyor. Buddha onun ismi değil, uyanışıdır. Düşünsenize, bu bir isim değil, bir ünvan, hatta bir zirve noktası. Peki ne demek bu? Şu demek. Bu hepimizin ulaşabileceği bir bilinç hali. Yani Buddha belirli bir kişi değil, hepimizin içindeki bir potansiyel. Peki kim bu uyanmış olan ve daha da önemlisi neyden uyanmıştı? Neden bahsediyoruz burada? Bakın, bu yolculuk sadece tarihi bir figürün hayatını anlatmıyor. Aslında bu kendi zihnimizin derinliklerine yapacağımız bir keşif gezisi. Yani aslında Buddha olmak, öyle doğaüstü, özel bir insan olmak falan değil. Tamamen uykudan, yani o hepimizi saran cehaletten ve otomatik pilota bağladığımız alışkanlıklardan uyanmak demek. Siddhartha Gautama kimdiydi? O, bu uyanış potansiyelini sonuna kadar götüren belki de ilk kişiydi. Ama bakın, ilkti diyoruz, sonuncusu olması gerekmiyor. İşte geldik hikayenin en can alıcı, en devrimci kısmına. Bu potansiyel sadece Siddhartha'ya özel bir şey değil. Hayır, her birimizin, evet sizin de benim de içimizde uyuyan bir tohum bu. E peki bu tohumu nasıl sulayacağız, nasıl büyüteceğiz? İşte asıl yolculuk tam da bu soruyla başlıyor. Hadi şimdi zamanda geriye gidelim, hikayenin en başına. Gözünüzde canlandırın. Lüksle dolu ama aslında bir hapishane. Her türlü acının, gerçeğin, hayatın kendisinin özenle kapı dışarı edildiği altın bir kafes. İşte Prens Siddhartha'nın dünyasına hoş geldiniz.
Tam yirmi dokuz yıl. Dile kolay. Siddhartha'nın babası, oğlu için kelimenin tam anlamıyla kusursuz, toz pembe bir dünya inşa ediyor. Ama bilirsiniz, gerçeklik su gibidir. Eninde sonunda bir sızıltı bulur ve içeri girer. Kralın tek bir amacı vardı, oğlunun büyük bir kral olması. Ruhani lider falan değil. Bunun için ne yaptı? Sürekli bir zevk ve eğlence dünyası yarattı. Hastalık, yaşlılık, ölüm, bu kelimeler bile yasaktı sarayda. Hatta o kadar ki bahçıvanlara geceleri solmuş çiçekleri, sararmış yaprakları toplamaları emredilmişti. Sırf prens hayatın geçici olduğunu görmesin, düşünmesin diye. Ve bir gün o kaçınılmaz gün geldi çattı. Sarayın dışına yaptığı o tek bir gezide karşılaştığı dört manzara, işte bu dört karşılaşma ona hem insanlığın kaçınılmaz acı gerçeğini suratına bir tokat gibi çarptı, hem de hem de belki de bunun ötesine geçebilecek bir yolun kapısını araladı.
Ve zihninde tek bir soru yankılanmaya başladı. Eğer hayat buysa, yani hastalık, yaşlılık ve ölüm varsa, tüm bunların anlamı ne?
İşte bu tek bir soru o kadar güçlü, o kadar yakıcı bir hal aldı ki onu her şeyini, sarayını, lüksü, eşini, hatta yeni doğan oğlunu geride bırakıp bu sorunun cevabını aramaya itti.
Ve böylece Siddhartha için yıllar sürecek umutsuz bir arayış başladı. Zihnini ve bedenini mutlak sınırlarına kadar zorladığı bir arayış. Aslında iki aşırı ucu da denedi. Bir anda ne vardı? Saray hayatı. Bedeni şımartarak zihni tamamen uyuşturduğu aşırı zevk. Diğer yanda ne vardı? Tam tersi, bedene eziyet ederek zihni körelttiği aşırı çilecilik. Ama ne oldu biliyor musunuz? İki yol da onu aradığı o aydınlığa, o berraklığa çıkarmadı. Tam tersine daha da büyük bir karmaşanın içine sürükledi.
Tam altı yıl. altı yıl boyunca dönemin en büyük gurularından dersler aldı, ölümün kıyısına gelecek kadar aç kaldı, oruç tuttu. Ama sonuç kocaman bir hayal kırıklığı. Bedeni o kadar zayıf düşmüştü ki bir gün neredeyse bir nehirde boğuluyordu. İşte o an. Her iki aşırı ucu da denemiş, tüketmiş ve kendini tam bir çıkmaz sokağın sonunda bulmuştu. Hiçbir yol kalmamıştı. Ve ne zaman olur bilirsiniz, en büyük atılımlar tam da böyle anlarda gerçekleşir. Onu kurtaran şey, gökten gelen bir mesaj ya da ilahi bir ses falan değildi. Çok basit, çok temel bir gerçekti. O an fark etti ki ne bedenini şımartmak ne de ona işkence etmek bilgelik getiriyor. Gerçek yol bu iki uçurumun arasındaki o incecik patikadaydı.
Peki bir dakika, eğer zevk bir tuzaksa, kendini inkar etmek de bir çıkmaz sokaksa, geriye ne kalıyor? İşte insanlığın binlerce yıldır sorduğu bu sorunun cevabı şaşırtıcı derecede basitti.
Cevap şuydu: orta yol. Ne kaçış ne de savaş. Ne haz ne de acı. Sadece denge. Sadece farkındalık. Anlıyor musunuz? Bu cevabı dışarıda aramayı bırakıp tamamen içeriye dönmek demekti. Yani şunu keşfetti. Aydınlanma dediğimiz şey kendinize bir şeyler eklemekle ya da kendinizden bir şeyler çıkarmakla ilgili değil. Hayır, tam tersine her şeyin tam ortasında, o merkezde sakin ve net bir dengeyi bulmakla ilgili.
Peki, Siddhartha artık uyanmış olandı. Yani Buda'ydı. Ama şimdi önünde yepyeni ve belki de daha zor bir görev vardı. Kelimelere sığmayan, kelimelerin ötesindeki bu müthiş deneyimi başkalarına nasıl anlatacaktı?
Çünkü şunu çok iyi biliyordu. Bilgiyi bir başkasına aktarabilirsiniz, anlatabilirsiniz. Ama gerçek bilme hali, o derin anlayış, o ancak ve ancak kişinin kendi içinden keşfedilebilir.
Mesela şu meşhur hikaye onun bu öğretme yönteminin ne kadar dahiyane olduğunu gösteriyor. Çocuğu ölen bir kadın geliyor perişan halde. Buda'dan çocuğunu diriltmesini istiyor. Buda ne yapıyor? Ona acının evrensel olduğunu anlatan uzun bir nutuk çekmiyor. Hayır, sadece ona bir görev veriyor. Bana hiç ölümün uğramadığı bir evden bir avuç hardal tohumu getir diyor. Kadın kapı kapı dolaşıyor ve anlıyor. Her kapının ardında bir kayıp, bir acı olduğunu kendisi görüyor. İşte o kadın saraya bilgiyle değil, sarsıcı bir anlayışla geri dönüyor.
İşte bu olay Buddha'nın tüm felsefesini özetliyor aslında. Hakikati birine zorla veremezsiniz, onu fethedemezsiniz ama onu davet edebilirsiniz. Yani o anlayışın kişinin kendi içinde filizlenmesi için doğru koşulları yaratabilirsiniz.
Yani toparlayacak olursak bu hikayeden çıkarmamız gereken en büyük ders ne? Şu, Buddha tapılacak bir kişi, bir idol değil. Her birimizin içinde var olan bir uyanış potansiyeli. Onun gösterdiği yol da katı bir inanç sistemi değil, hepimiz için geçerli, cehalet uykusundan farkındalık aydınlığına uzanan evrensel bir patika.
Peki tüm bu hikaye bize ne söylüyor? Bize hangi soruyu sorduruyor? Belki de sormamız gereken şudur. Bizim hayatımızdaki o altın kafesler, bizi gerçeklerden koruyan konfor alanlarımız neler? Peki ya tam tersi? Kendimizi eziyet ettiğimiz, kendimizi boş yere hırpaladığımız o çileci yollar hangileri? Kim bilir? Belki de aradığımız o cevap, o huzur, o denge, bu iki aşırılığın tam ortasında bir yerlerde bizi bekliyordur.